Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni motorumuzla Kartepe yolculuğu başlasın. Fullenecek abi.
Ne?
Fullenecek. Duymuyorsun tabi. <laughs> Dur şunu şöyle yapayım.
Bravo. Delik mi var abi orada?
Bilemedim. Yok, bir şey yok.
Tamam.
Buradan mı şey yapacağız?
Kart.
İçeri.
Kart. Kart mı abi?
Ne abi?
Kart mı?
Kart kart. Hı.
Ha, marketten abi.
Tamamdır. Kare kod var mı içeride, bilgin var mı?
Var.
Tamam.
Yolculuk nereye abi?
Kartepe çıkacağım.
Vallahi.
Bir kuzu yayla yapacağım.
Güzel hala. Mangal falan mı abi öyle?
Bir kahve demlerim içerim.
Tek mi?
Tek.
Ha.
Verici tarafına doğru giderim bakayım. Ne kadar gidecek bilmiyorum.
Nereye doğru abi? Otele doğru mu?
Verici tarafına doğru. Kuzu yayladan yukarı çıkarım.
Bu benzin seni götürüp bitirir mi?
Eyvallah, fazlasıyla. 3,5 yakıyor bu ya, bir şey yakmıyor.
170, 400'e bırakayım mı abi?
Ya burada da bırakabilirsin. Hiç problem.
Kalsın mı? Bak istersen.
Ha. Kas kas problemi.
Yolda kalırsan arama beni.
Eyvallah.
Çalışıyor musun abi sen?
Çalışıyordum, istifa ettim.
Artık hayatımı yaşıyorum diyorsun.
Şuraya çekeyim, ödeyeyim, vereyim sana. Bir daha indi bindi yapmayayım. Forza 250'miz vardı. Forza 250 ile dün itibariyle vedalaştık ve artık hayatımızda KTM 390 Adventure var. Motorun genlerinin de uygun olacağı bir dağ yolu rotası planladık bugün. Kartepe'nin Kuzuyayla bölümüne gideceğiz. Kuzuyayla Milli Parkı'na gideceğiz. İçeride biraz toprak, biraz stabilize yol dolaşacağız. Kahvemizi içeceğiz. Sonrasında da geri dönmeyi planlıyoruz.
Benim bir nevi anı defterim niteliğinde olacak. Umarım ilginizi çeker, dikkatinizi çeker, bana destek olursunuz. Öncelikle kısaca kendimden bahsedeyim. Adım Okan. Makine mühendisiyim. 2010 senesinde makine mühendisliği bölümüne başladım. Kocaeli Üniversitesi mezunuyum. Makine mühendisliğini nasıl seçtim tarafında, nasıl beyaz yakalı olmaya karar verdim tarafında da şöyle çok sevdiğim bir hocamın da, üniversite hocamın da dediği gibi hayat bir dart tablosu gibi düşünebilirsiniz. Bu dart tablosunda da delikler var. Oku attınız, herhangi birine saplandınız. Çok da sizin kontrolünüzde olmayan bir durum olarak nitelendirilebilir. Benim için de bu aslında doğru bir tespit. O şekilde makine mühendisliğine başladık. Ülkenin irili ufaklı birçok firmasında rol aldım. 4-5 farklı firma değiştirdim kariyerim boyunca. Yaklaşık 10 yıllık bir kariyerim var. En sonunda Kocaeli'de bir fabrika kurulumunda aktif rol aldım. Bu fabrika kurulumunu tamamlayıp üretime geçtik. Yaklaşık 1,5 senelik çalışma hayatından sonra karşılıklı olarak anlaşamadık ve ayrıldık. Sonrasında şu anda 1-2 aylık bir süre kendimi dinleme, hobilerime zaman ayırma, belki farklı iş planlarını, iş fikirlerini değerlendirme için ayrılacak benim hayatımda. Aslında hep her beyaz yakanın isteği olabilir bu ülkedeki. Böyle bir iki ay kafa dinleyebileyim. Bunu gerçekleştireceğim gibi duruyor. Planım o şekilde. Kendimi maddi olarak da hazırladım bu duruma. Aslında bunun da ilk ayağı olarak dün kanalı takip edenler bilir. Forza 250'mizi takaslayıp kendimize KTM Adventure 390 aldık. Bununla biraz mevsim geçişini değerlendirip güzel geziler yapacağız bu motorumuzla. Umarım kazasız belasız keyifli rotalar çizeriz. Hem sizler adına hem benim adıma. Kısaca kendimden bahsetmiş oldum. Bugün de Kuzuyayla Milli Parkı'na geldik motorumuzla, Kartepe yolunu kat ederek. Bunlar için genelde Kocaeli'de zirve bilinir. Kartepe zirve bilinir genelde. Kuzuyayla Milli Park aslında zirveden teleferikle, daha doğrusu telesiyejle çıktığınız alanda yer alıyor. Yani daha yüksek bir yer aslında. Merhaba. QR geçiyor mu?
Geçer abi.
Sana zahmet, hiç şey yapmayayım. Okuduğumu tamamdır.
Kolay gelsin. Atabilirsin abi, sana zahmet, kirletmemiş olalım. Girişte 60 TL'lik bir ücret ödemesi yaptık. Motosiklette giriş ücreti 60 TL. Rotamız Kartepe vericisinin de olduğu yere doğru olacak. Bu yol üzerinde genelde yürüyüş yapıyorlar. Kamp yapanlar var çoğunlukla. Aslında motorumuzu da off-road ayarlarını almamız lazım. Daha yararlı olacaktır. Motorcycle. Evet. Motorumuzu da off-road moduna almış olduk. Biraz da Forza ve KTM geçişi, KTM 390 geçişinden bahsedebiliriz. Honda Forza beklentilerimi bir yere kadar karşılıyordu. Şehir içinde iyi diyebilirim. Büyüklüğü biraz dezavantaj oluyordu. Aynalarının büyüklüğü, genişliği diyebilirim. Şehir içinde de biraz beni zorladığı noktalar oluyordu. Ve aslında en olumsuz noktası benim için şöyleydi. Bu tarz doğaya çıkabileceğim noktalarda arabadan ayıran bir noktası yoktu Forza'nın benim için. Arabanın gittiği yere gidebiliyordum Forza'yla. Ancak arabanın gidemeyeceği noktalarda ya da arabanın zorlanacağı noktalarda biraz daha daha doğrusu biraz daha o noktaların tadına bakmak istiyordum. Benim beklentim buydu aslında. KTM 390'da bu beklentilerimi fazlasıyla karşılayacağını düşünüyorum. O sebeple aslında KTM'e geçiş yaptım. İstanbul'dan aldım motoru. Sonrasında eski İstanbul yolu üzerinden dönüş yaptım Kocaeli'ye. Beklentilerimi şu an için karşılıyor motor. Son hız noktasında bir sorunum yok. Hızlanmalar zaten çok iyi. Tek silindir olmasına rağmen 45 beygirlik bir güç üretiyor. Tek silindirli 373 santimetre küplük bir hacmine sahip olan bu motor. Oh hey.
Geçebilir miyiz?
Abi buradan geçebilir misin? Yok.
İmkansız.
İmkansız.
Ne kadar işin var?
Yarım saat. 15-20 dakika biter sürer.
Tamam dur
Sen de seyret biraz.
ben uzaklaşayım bari biraz.
Geri çıkman lazım ama.
Çıkacağım. Evet, Oduncu dayıların mesaisini tamamlaması sonrası yolumuza devam ediyoruz. İleride bir yayla, bir düzlük var. Tam da yayla denilemese bile düzlük bir alanım var. Orada bir kahvemizi demleyeceğiz. Bir soluklanırız, ufak bir dinleniriz. Sonrasında da geri dönüş yoluna yavaş yavaş geçeriz. En güzel mevsimlerinden birisi aslında Kartepe'nin bu mevsimler. Çok aşırı soğukluk yok, yağış yok eğer yakalanmazsak. Çok kalabalık değil. Yanlış hatırlamıyorsam adı Altıoluk Yaylası'ydı buranın. Dinleneceğimiz nokta burası. Giriş noktamız da şurası olacak. Evet. Varmış bulunuyoruz.
Şu an Kartepe Kuzuyayla'nın biraz ilerisinde bulunan Molla Yakup Çayırı bölgesindeyiz. Burası her mevsim kamp yapılan güzel, keyifli bir lokasyon. Biz de burada kahvemizi demleyip keyif almaya bakacağız. Evet, kahve için en önemli nokta olan su bardağımızı unutmuş bulunmaktayız. Kendimize bir bardak bulacağız. Artık bu saatten sonra geri dönüş yok. Evet, geri dönüş yolu için hazırlıklarımızı tamamladık. Bir hatırlatma, lütfen geldiğimiz noktaları bu şekilde ıslak mendillere ya da başka kirliliklerimizi bırakarak gitmeyelim. Tekrar aynı şekilde bulmak istiyorsak eğer. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.